Pınar Soylu, Caner Tolunay'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Ee, evet.
Caner Tolunay, Pınar Soylu'yu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Tören düğün falan istememiş Pınar. Sade tören olsun yeter demiş.
İyi demiş.
Sakarya'da mı oturacaklarmış? Oraya mı gidiyorlar hemen?
Hı hı, öyleymiş. Çocuklar bir süre Rıza babalarda herhalde.
Temelli değil, eve yerleşsin, alışsın. Birkaç günlüğüne Bozcaada'ya balayına gidecekler zaten. Dönüşte alacak Pınar yanına.
İnşallah o da alışır çocuklar da.
Hayırlısı.
Çocuklar hepimizden kolay alışır bu durumlara, merak etme.
Ben de Beykoz Belediye Başkanlığı'nın bana verdiği yetkiye dayanarak sizlere eş ilan ediyorum.
Teşekkürler.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Mutluluklar aslanım.
Sağ ol dayıcım.
Güzel kızım benim. İkinize de.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Hep çok sevin birbirinizi. Hiç ayrılmayın.
Hadi hayırlı olsun, sağ ol.
Amin.
Dikkat et kendine, tamam mı? Haber ver bize, olur mu?
Merak etme babacığım.
Hadi tamam kızım, tamam.
Üzmek yok kimseyi. Anlaştık değil mi? Ona göre.
Merak etme anneciğim.
Efeciğim. Bahçeye kaleleri kuruyoruz. Sen gelene kadar stadımız hazır olacak. Söz.
Sağ ol Caner abi. Anneciğim.
Efendim? Canım.
Hadi. Trafiğe kalacaksınız. Dikkatli gidin, arayın bizi, tamam mı?
Hı hı.
Merak etme anneciğim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi.
Sağ ol anne. Babacığım.
Hadi yolunuz açık olsun. Yolunuz açık olsun yavrum. Hadi. Ah yavrum.
Rıza Bey buyurun. Ah canım benim ya.
Cemal, ablanı bulacak mısın aslanım?
Bize neden söylemedin?
Hiç Ezgi'ye bakma, tabii ki anlatacaktı.
Ailen varsa arayacaksın oğlum, bulacaksın tabii aslanım.
Ama biz de aileniz. Tek başına bırakmayız seni. Ne yapılacaksa beraber yapalım.
Aynısını söylüyorum abi ama.
Benim büyüdüğüm yurttan sonra kendimi bildiğim, bulduğum ailem sizsiniz zaten. Sizden bir şey gizlemem, saklamam. Ama şaşkınım. Ne çıkacak karşıma bilmiyorum. İnanması, düşünmesi bile zor geliyor. Sersem gibiyim. Kusuruma bakmayın.
İyi işte, yani tam da böyle zamanda yalnız kalmamalı insan, öyle değil mi?
Yalnız değilim çok şükür. Biz Ezgi ile halledelim. Gideyim yüzleşeyim. Üzülecek miyim, sevinecek miyim bilmiyorum. Ama dönüp yine size döküleceğim. Onu biliyorum. Olur mu?
Nasıl istersen ya.
Biz hep buradayız Cemal'ım.
İyi olsun, güzel olsun, seni üzmesin, tamam.
Sağ olun.
Şşş, bana bak. Sana emanet ha.
Merak etmeyin abi.
Hmm.
Yemek yiyelim mi?
Ha?
Teşekkürler.
Yoruldun galiba.
Bilmem herhalde.
Garip geldi şimdi. O kadar düşündüm, hayal ettim. Bizim evimiz, sen, ben, ailemiz. Oldu işte. Baş başayız nihayet. Ama bir garip.
Alışırız değil mi?
Ben sana alışalı çok oldu. Beraber yaşamaya da alışırız.
Ee, bir çocukları arayayım ben.
Ee, uyumamışlar mıdır?
Doğru. Neyse sabah ararım. Ben gidip bir üstümü değiştireyim o zaman.
Evet.
Alo dayı. Ha, evdeyiz. Emin misin? Devam edecek miyiz?
Tabii ki devam edeceğiz. Ben yıllardır bugünü bekliyorum.
Ee,
Kusura bakma kızım.
ne oluyor?
Biliyorum sen günahsızsın. Ama Hasan'ım da günahsızdı.
Neyden bahsediyorsunuz siz?
Hasan, evladımdı. Hani fotoğrafını görmüştün ya. Baban ona acımadı. Bir tane oğlum vardı. Onu da Rıza benden aldı. Bunun bir karşılığı olmalı değil mi? Onlarca yıl bekledim. Bugüne kısmetmiş. Evlat acısı neymiş? Tatma sırası babanda.
Pınar!